Bizi aradı, mutlaka yapalım bir şey diye.
Yapalım.
<laughs> Öyle bir durum oldu yani.
Anneanneciğim çok öpüyorum seni. Çok teşekkür ederim Beyazıt'cığım.
Rica ederim kardeşim. Arkadaşlar keyifler yerinde mi? Eğleniyor musunuz? Eğlendiğinizi böyle evet diyerek bize gösteremeyebilirsiniz.
Bu ne ya?
Geç Fahrettin'cim sen arkaya.
İnce hassas soru. Evet.
Arkadaşlarımız bakalım eğleniyorlar mı? Evet. Gördüğümüz kadarıyla eğleniyorlar. Evet. Evet. Harika. Harika. Peki Güven Kıraç'ın anneannesiyle biraz önce yaşadığı duygusal anlardan dolayı biraz aramızda üzülenler de oldu mu? Evet. Gelmişken üst üste olsun. Bombardımanı tutalım, devam etsin. Candan Erçetin'in bir klibi daha vardı. Otobüsteki klibi hatırlar mısınız? Mükemmel bir şarkıydı. Yalan. O şarkının klibini hatırlıyorsunuz. Biz size o şarkının klibindeki gerçek sahneleri çektik. Şimdi hep beraber onu izliyoruz. Buyurun.
Geri döndüren gördün mü geçmişi?
Kaptan, Kavacık'ta inecek var.
Boşa soldurdun o nazlı gençliği. Bir avuç toprak için yor kendini.
Kardeşim şu koltuğu biraz kaldırır mısın? Kim istiyor istemiyorum.
Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan.
Kaptan, Kavacık'ı geçtik, alo.
Dünyada ölümden başkası yalan.
Abla, siz yanlış oturmuşsunuz. 19. Koridor sıra.
Oradaki bayan şarkı söylüyor evladım. İyi burası, iyi.
Yalan, başkası yalan.
Hay kaptan gibi senin. Kavacık'ta inecek var diye bağırıyoruz 2 saattir.
Dünyada ölümden başkası yalan.
Evet arkadaşlar. Harika. Devam ediyoruz. Bir telefon alalım. Merve Hadra. Heh, bu sefer Merve burada. Merveciğim iyi geceler. Aa, ben Merve'ye inanamıyorum ya. Baya maymun etti bizi ya.
Alo.
Alo Merve.
Merhaba.
Ha, merhaba, neredesin sen?
Sonunda kavuşabildik.
Evet.
<laughs>
5 yıldır bugünü bekliyordum yani her cuma arıyorum.
Ben de.
<laughs> Nasılsınız?
İyiyim sen.
Ben de. <laughs>
Merveciğim okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum, üniversite son sınıfı, mezun olacağım bu Haziran'da.
Harika, inşallah. Soruların var mı konuklarımıza?
Var. Ben önce size bir şeyler söylemek istiyorum Beyaz Bey.
Buyurun.
Ben sizi çok beğeniyorum. Çok düzgün, çok saygılı işinizi yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten hani bu kadar yıl hiç bozmadan çizginizi yani bunu yapmanız çok güzel bir şey.
Vallahi çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Candan Hanım'la konuşmak istiyorum.
Ha.
Biz <laughs>
Benim
Candan Hanım'ı gerçekten inanılmaz büyüleyici buluyoruz. Sesi, şarkıları, müzikleri olağanüstü. Hatta kendisine Tanrı kadını yarattı desek çok abartılı olmaz gibi geliyor.
Aman. Valla bu yük bana ağır gelir söyleyeyim.
Yok, bence az bile gelir. Yani inanılmazsınız. Benim annem Bengü, teyzelerim var Çiğdem'le Nevin, Mersin'deler. Size bayılıyorlar, şarkılarınızı, yani her şeyi böyle bayılarak dinliyorlar evde. Hatta Mersin'e bekliyorlar sizi. Konseriniz olsa da bütün biletleri alsak bize özel konser olsa diye.
İnşallah.
O kadar çok seviyorlar yani. Ben sinema filminiz hayırlı olsun diliyorum. Bir de şey soracağım. Sinemaya bir kayma olur mu size? Müzikten geçiş yapar mısınız?
sinemaya kanalize olur musun? Müzikten bir geçiş yapar mısınız ileride oyuncu olarak diyor.
Oyuncu olarak.
Evet, oyuncu olarak.
Valla imkansız değil. Yani projeye bağlı.
Evet, ben beraber bir müzikal yapmıştık.
Hı?
Adı neydi ya? <laughs> Müzikalin adını unuttum ya.
<laughs> Ay çok ayıp. Çok ayıp. Yıldızların altında.
Yıldızların Altında ya.
<laughs>
Yıldızların Altında oradaki oyunculuğu sahiden de her yerde yazılıp çizili çok çok iyi bir oyunculuğu var Candan'ın. Ama herhalde şu anda da bir geçiş içerisinde, doğru mu? Belki bir başlangıç yani biraz biraz.
Valla ben şimdi gecenin başından beri filmden söz ediyoruz. Ben filmde hiç oyuncu olarak rol almayı düşünmedim. Öyle bir senaryo da değil ama iyi bir çalışmayla Türk sinema sektörü de son birkaç yılda oldukça başarılı senaryolar çıkarmaya başladı. Çok güzel sonuçlar var. Olur, niye olmasın?
Evet.
Peki şey olabilir mi? Mesela senaryosunu sizin yazabileceğiniz bir şey olabilir mi?
Şimdi Merveciğim bak dur şarkıyı <laughs> söyledim, prodüksiyonu yaptım, oynadım, <laughs> bana da biraz hak tanı.
<laughs> Merve abartma diyor.
<laughs>
Merve,
Yani hem senaryo yazıp hem oynamak değil belki ama sadece oyunculuk ya da sadece senaryo olabilir.
Merveciğim, bak şimdi biraz sonra Candan Erçetin'in ilk defa Beyaz Show'da yayınlanacak bir klibini hep beraber izleyeceğiz.
Efendim? Tamam.
O klip zaten filmin de müziği aynı zamanda ve filmin şarkısı ve o klibin sözlerine mutlaka dikkat et.
Filmin şarkısı.
Hı hı.
Orada zaten çok büyük bir film var. Yani bir film oradan O zaten o yapıldı.
Eminim öyledir.
Oy.
Bence filmde 10 saniye oynadım dedi.
Evet.
10 saniye bile yetmiştir. Yani muhteşemdir eminim ki.
Evet, teşekkür ederiz. Var mı başka sorun?
Başka sorum, Güven Karaca çok beğeniyorum. Çok muhteşem bir oyuncu. Mazhar Bey de keza öyle çok başarılı bir sanatçı.
Sağ olun.
Belki şu soru sorulabilir. Hani önümüzdeki Eurovision şarkısı için hani Mazhar Bey ve Candan Hanım ne düşünüyorlar? Sizce şansımız var mı?
Çok güzel.
Bu seneki Eurovision şarkısı için ne düşünüyorlar?
Evet. Size sormadan önce hemen buraya bir soralım.
Bizim Hadisenin.
Hadise'nin Eurovision parçasını beğenenler.
Dinlemedim ben. O Mazhar abi dinlemiş.
Evet. Harika. Vallahi benim de acayip içime sindi. Çok hoşuma gitti ya. Hem Hadise hem Eurovision parçası ama hayır yani
Hadise çıkaracaklar. <laughs> Hadise çıkarmak istiyorlar, evet.
Hadiseyi çıkart. Arkadaş, Hadise'nin Eurovision'a katılması hoşunuza gitmedi mi? Gitti. Hadise'nin vallahi bence çok güzel oldu. Ben bir de tabii şu da güzel oldu. Biz herhalde halk olarak bir kere acayip sevindik. İngilizceyi bu kadar sanki Türk gibi konuşmayan, sanki dünyada başka birisi İngilizce, ben dinlesem bilmesem bambaşka birisiymiş gibi, çok güzel yani, harika. Benim çok hoşuma gitti. Ne diyorsunuz?
Ben beğendim.
Siz...
Gayet olumlu bakıyorum ve ilk beşe de, yani ilk beşte olabileceğini sanıyorum.
Olur değil mi ilk beş?
Yalnız o dansın bir jesti olması lazım. Ruslar vodka içip o jesti devamlı bizim kıza yaparlarsa tak tak falan bir bölümleri var. Elleriyle bir işaret falan yapmasınlar, korkuyorum bedenleriyle falan.
Ben TRT'de izlediğim zaman koreografi bana şey geldi.
Bize göstermesinler.
Yani biraz daha basit geldi.
Hayır, sanatçıdan bahsetmiyorum.
Herhalde o daha basit. Hangisi?
Dinleyiciler, yani nasıl Tarkan'ın mah diye parçası vardı.
Ha evet evet.
Onu da tak tak kısımlarında falan bir kendilerini bozabilirler demek istiyorum.
Şey yapabilir, takılabilir. Takılabilir, evet. Ama bence
Kendilerini bozabilirler diyor. <laughs> Seyirci için.
Yani söyleyenler için.
Öyle.
Yani o gece Rus vodkaları içmiş, tak tak falan derken bir el işareti yapar, bir jest yapar, bir şey olur.
Allah muhafaza. Estağfurullah.
ha evet, evet. Allah muhafaza, evet.
Aman bize göstermesinler. O Rusya'da olsun bitsin.
Tamam, o kısmını biz seyretmeden halledelim diyorsun. Evet.
Evet.
Güven Bey.
Valla ben de yani şarkıyı çok akılda kalıcı, kıvrak ritimli, dansımla da birleşince şanslı görüyorum.
Ya hocam, Hadise iyi kız, hepimiz seviyoruz da biz şimdi bu filmimize de Vur Vur diye yepyeni bir şarkı benim
Şanslı görüyorum. Ha,
Öyle mi?
bestelediğim koyduk.
tabii.
Hadise kadar hadise yaratmayacaksa da filme çok yakıştı. Şimdi geçebiliriz hadiseye. Ben parantez açtım.
Tamam, parantez içinde peki. Filminde Vur Vur diye bir şarkısı var. Sen ne diyorsun? Siz de katıldınız Eurovision'a, siz de katıldınız zamanında.
Ben şarkıyı henüz izleme şansım olmadı.
Olmadı mı?
Ama Eurovision'un gençlerin katılması gereken bir yarışma olduğunu düşünüyorum. Hadiseyi çok doğru buldum yani. Hadisenin katılması çok hoşuma gitti diyebilirim.
Parçayı dinleyebilsem bence acayip seversin. Çok sıcak yanaş.
Mümkündür.
Candan Hanım ama müzik de öğretmeni olduğu için daha başka bir gözle bakıyor olabilir.
Mümkündür.
Evet.
Yani melodiye daha çok, sizler daha çok hadise üstünde yoğunlaşmışsınız gibi geliyor. O daha melodi üstünde belki. Hayır, o belki notaları
Allah!
Bizler derken beni kastetmiyorsun değil mi abi?
falan armonik.
Arkada süper sohbet
Hayır Candan Hanım.
Ha.
var. Siz ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ay sen zaten yeni
Tamam. Yine öyle.
Nasıl gidiyor?
evlisin,
<laughs>
İyi mi?
hoş kardeşim.
Ha, beni yakmasın yani.
Keyifler yerinde mi?
<laughs> Beni yanında.
Vallahi su isteyen, çay isteyen, bir şey isteyen var mı?
Ben hadise odaklı değilim. Hoş.
Yani değil.
Su.
Olur mu? Yani.
Su istiyorsunuz. Harika. Bir dakika, bir dakika.
Bilemedim ki nasıl oldu.
Su isteyen var mı? Harika. Çıkışta inşallah şimdi olacak iş değil. Efendim, geleceğim. Oraya da geleceğim. Yayın çıkışında hep beraber sohbet edeceğiz. Şey yapmayacağız. Merve telefonda mısın hala? Merveciğim, telefondasın hala.
Efendim? Evet.
Var mı son bir şey söylemek ister misin?
Son bir şey, oradaki herkese çok selamlar, saygılar. Candan Hanım'a özellikle çok öpüyorum. Bir de Ankara'daki Murat abiye saygılar, Kemal'e sevgiler. <laughs> Kemal'e sevgiler.
Bunları da böyle arada kaktırmasanız yani. Bize sanki biz hiç anlıyor mu anlamıyoruz. Peki Ankara'dan Murat'la Kemal'e de sevgiler, saygılar. Çok çok teşekkür ediyoruz Merveciğim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olasın, hoşça kal.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bir parça. Evet, bir parça. Hangi parça? Yalan mı?
Ben isteyeyim mi bir tane?
Yoksa
Şimdi işin doğrusunu söyleyelim mi?
mikrofonu açalım.
İşin doğrusunu söyleyelim mi? Şu ana kadar söyleyeceklerimizi biliyorduk. Bunu az evvel konuştuk. Ne söyleyelim, onu mu bunu mu diye bir tane seçtik ama yalan istiyorsanız yalan söylerim. Bana fark etmez.
Şuradakini söyleyeyim size. Buradakini söyleyeyim. Bunu da atlamayalım. Gamsız hayat. Yalan diyenler, gamsız hayat diyenler.
Allah'ım. Şey değildi ya.
Bir daha erken davranmayın. Burada şey yapayım. Evet.